Devlet tiyatroları yeni sezona zengin bir repertuarla hazırlanıyor. Ekim ayında 82 oyunla perde açılacak, 22 oyunun prömiyeri yapılacak. Sezon boyunca Türkiye'nin dört bir yanına ve yurt dışına turneler düzenlenecek.
Kim aldı kim? Ne oldu? Nerede?
Devlet tiyatroları perdelerini açıyor. Yeni sezonda yüzlerce oyun Türkiye'nin dört bir yanında sanatseverlerle buluşacak.
Devlet Tiyatrosu Ekim ayında yaklaşık 82 oyunla perdelerini açacak. Bunun yanında yine yaklaşık premier yapacak 20'nin üzerinde de bölge tiyatrolarımızdaki oyunlarımız çalışmaya devam ediyor. Hem devlet tiyatrosuna yakışır, hem yeni yazarlarımızı destekleyen, hem seyircimizin seveceği, beğeneceği ve takip edebileceği bir repertuar hazırladık.
Ekim ayında 6'sı yerli 16'sı yabancı olmak üzere 22 oyunun prömiyeri yapılacak. 2022-2023 sezonunda daha çok sanatsevere ulaşmak için sahne sayısı artırılacak.
Yeni sahneler kazandırdık Devlet Tiyatrosu'na. Kayseri Devlet Tiyatrosu Müdürlüğümüzün kurulması gerçekleşecek. O da Devlet Tiyatromuzun 13. yerleşik bölgesi olacak. Çevresindeki bütün illere de aynı zamanda Kayseri Devlet Tiyatromuz oraları da besleyecek.
Vefasız dünyada kimi gördümse
Yeni sezonda devlet tiyatrolarında yaklaşık 150 oyun sergilenecek.
İstanbul'daki AKM'nin açılmasıyla birlikte İstanbul'daki hem sahne sayımız arttı, hem seyircilerimizin büyük bir teveccühü var AKM'ye. O yüzden bu sene orası için de Kasım ayında çok özel bir buluşma gerçekleştireceğiz. Uluslararası bir, daha önce ülkemizde hiç yapılmamış bir festival planlıyoruz.